Eyyüzü billahi mineşşeydenir racim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil Kadr ve ma edrake ma leyletül Kadr. Leyletül kadri hayrun min fi şehri tenezzelül melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim. Selamun hiye hatta matle'ili fecim Bismillahirrahmanirrahim Elem tera keyfe ale rabbuke bi ashabil filim Elem yeci ali keydehum fi tadlilim Versel aleyhim tayran ebabilim Termihim bi hücaratim min sicili fecalehum ke asfim mekulüm. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi gureş ilafihim rihlete ve sayf. Feli Rabb hazel beyt. Ellezi etamehum min ve amenehum min havf. Sadakallahu Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minne ve şfi merzane ve erham mevtane bi hürmetil Fatiha